Pep Guardiola ile Jürgen Klopp'un eşleşmesi son 10 yılın en büyük rekabetlerinden biri oldu. Birçok derbinin önüne geçen bu rekabet taktiksel olarak birbirinden farklı iki düşüncenin birbiriyle kapışmasıydı. Tiki taka ile topu ayağında tutma ve oyunu kontrol etme konusunda takıntılı olan Pep'e karşılık gegenpress ile daha seri ve çabuk şekilde rakibi yok etme odaklı Klopp futbolu. Serimizin ilk bölümünde yine Guardiola'ya bir şekilde karşı gelmeye çalışan Mourinho'nun savaşını izlemiştik. Orada Mourinho birazcık daha kapalı savunma tercih ediyordu. Şimdi Klopp ise hayır diyor, ben topumda oynayacağım diyor ama seni önde bozacağım diyor. O videoyu izlemediyseniz bir göz atarsınız. Siz beğeni butonuna basarken bu ikilinin kapışmasına başlayalım. İkilinin ilk çarpışması Bundesliga'da oldu ve bu bölümde onun üzerinden gideceğiz. Jupp Heynckes ile sezonu 3 kupa ile bitirmiş Bayern'in başına geçen Pep takıma kendi sistemini oturtmaya çalışıyordu. Daha çok ayağa paslı oyuna dönmeye çalışan Pep Guardiola Bayern döneminde ligi domine etse bile Avrupa seviyesinde istediği başarıları elde edemedi. 5 sezonda 2 defa lig şampiyonluğu elde eden Klopp ise takımını Avrupa seviyesinde de başarılı bir konuma getirmişti. Şampiyonlar Ligi'nde final gören Dortmund finali de Heynckes'in Bayern'ine kaybetmişti. Tabii Klopp'un Dortmund'unu kupalarla anmak yerine çıkardığı yıldız oyuncularla anmak daha makul olur gibi duruyor. Marco Reus, Aubameyang, Mkhitaryan, Lewandowski ve İlkay Gündoğan gibi genç oyuncuları transfer eden ve yıldız oyuncu seviyesine çıkaran Klopp belki de bu isimleri takımında tutacak mali güce sahip olsaydı kariyerini kupalarla da değerlendirmemiz daha yüksek bir ihtimal olurdu. Bayern'e ilk sezonuna girerken Pep Guardiola bu ayağa pas takıntısıyla birlikte topa sahip olmayı arttırmak için Thiago Alcantara ve Xabi Alonso gibi isimleri getirdi. Aynı zamanda sözleşmesi bittikten sonra Bayern'e imza atan Götze takımda istediği süreyi bir türlü bulamayan isimlerden biriydi. Pep asıl yıldızını ise ikinci sezonun başına takımı getirdiği Kimmich'ten yaratacaktı. 3 sezon geçirdiği Münih'te takıma Almanya dominasyonunu tekrar kazandıran Guardiola, Şampiyonlar Ligi'nde yarı finalin ötesini göremedi ve kendi standartlarının nispeten başarısız bir Avrupa macerası geçirmiş oldu. Tabii ki Klopp'la olan rekabeti biraz uzun olduğu için bunu iki parçaya böldük ve Almanya'daki maçlarına tek tek bakalım. Almanya'da oynanan 8 maçta Pep Guardiola 4 galibiyet alırken Jürgen Klopp 3 maç kazanmıştı. Hatta diğer maçta Almanya Kupası'nda uzatmalara giden maçta yine Klopp kazanmıştı. O yüzden Guardiola'yı da en çok zorlayan ismin Klopp olduğunu şimdiden söyleyebilirim. İkilinin ilk mücadelesi adeta bu rekabete yakışır bir şekilde olmuştu. İki büyük hoca arasındaki rekabetten de öte en son oynanan Şampiyonlar Ligi finali de bu iki takım arasında geçtiği için rekabet iyice kızışmıştı. Bu yüzden bir başka kupa finalinde Dortmund kaybetmek istemiyordu. Takımın başına yeni gelen Pep daha istediği oyunu oturtup Heynckes'ten kalan oyun zihniyetini değiştiremeden en büyük rakibiyle ilk mücadelesine girmişti. Maçı hızlı başlayan sarılar oldu. 6. dakikada Reus'un golüyle öne geçen Dortmund gerisi dengeli geçen ilk yarıyı önde kapatmayı başardı. İkinci yarının başında baskı kurmayı başaran ve oyunu pek de Pep oyununa alışık olmadığımız şekilde kanatlardan akıtan Bayern 54. dakikada Robben ile skoru dengelemeyi başardı. Skor olarak dengeye gelen maç uzun süre dengede kalmadı ve 56. dakikada Van Buyten'in kendi kalesine attığı golle tekrardan oyun Dortmund'u öne geçirmiş oldu. Daha gol etkisinden çıkamayan Bayern bu sefer de İlkay Gündoğan'ın attığı, hatta Pep Guardiola'nın sonra yakın dostu olacak İlkay Gündoğan'ın attığı golle birlikte 3-1 geriye düştü. Bayern 3-1'den sonra tekrardan maçı eline alıp 64. dakikada yine Robben'le golü buldu ve farkı 1'e düşürdü. Maçın geri kalan kısmında sırtını duvara yaslayan Dortmund aslında oyununu çok da bozmadan sakin sakin 86. dakikada bir gole daha gitti ve Marco Reus'un golüyle skor tescillendi ve 4-2 ilk maçtan, ilk büyük kapışmadan galip çıkan Jürgen Klopp'un Dortmund'u oldu. Rekabetin ikinci maçında bu sefer hem maçı hem de skoru domine eden Pep ve Bayern oldu. Signal Iduna Park'ta oynanan maçta ilk gol bu stada pek de yabancı olmayan bir isimden geldi. İkinci yarıda Mandzukić'in yerine dahil olan Götze skoru 66. dakikada 1-0'a getirdi. Ön tarafta etkili olmayı başaramayan Dortmund'da Lewandowski ve Reus kilitlenince oyuna 71'de Aubameyang dahil oldu. Ancak oradan da bir sonuç çıkmadı. Maç sonuna kadar pozisyon üretemeyen Dortmund 85. dakikada Robben'in ikinci golüne de engel olamadı. İkinci golden sonra vitesi düşürmeyen Bayern 87'de Thomas Müller'le bir kez daha golü buldu ve skoru 3-0'a getirmeyi başardı. Aslında maçın ilk kısmı oldukça kafa kafaya giderken son dakikalarda Bayern adeta maçı domine etti ve 3-0'ı almayı başardı. Sezonu domine edip üst üste ikinci şampiyonluğunu elde etmeyi neredeyse kesinleştiren Bayern Münih bu maçta kendi evinde Dortmund'u ağırladı. Klopp ortalama altı geçen sezonun öcünü Pep'ten 3-0'lık bir skorla almayı başardı. Maçı Mkhitaryan'ın aldığı golle açan Dortmund ikinci yarıda sakatlanıp çıkan Neuer'den sonra Reus ve Hofmann ile iki gol daha buldu ve maçı tam 3-0'la kazanmayı başardı. Böylece ilk yarıdaki maçında tam bir simetri olmuş oldu. Deplasmanda iki takım da 3-0'la kazandı. Oldukça dengesiz maçlar yani. Tabi as oyuncularından bazılarını Şampiyonlar Ligi yarı final eşleşmesi sebebiyle dinlendirmişti Guardiola. Hem bu maçı ağır bir skor ve kötü oyunla kaybetmiş oldular ve serinin daha ileriki kısmında geleceğimiz Real Madrid eşleşmesinde 1-0 ve 4-0'lık mağlubiyetlerle darmadağın olmuştu Guardiola'nın Bayern Münih yarı finalde. Oyun olarak Dortmund'la kapışırken zorlansa da bu ligin sahibi biziz demesini bildi. Almanya'nın ve sezonun son kupası olan DFB Pokal finalinde Bayern ve Dortmund tekrar karşı karşıya geldi. Kariyeri boyunca eleme maçlarında genellikle zorlanan Pep bu kulvarda zayıf takımlarla bile iyi işler çıkaran Klopp karşısındaydı. 90 dakika boyunca gol sesi çıkmayan maçta uzatmalarda gülen taraf Bayern oldu. 107. dakikada gol bulmayı başaran Robben takımını öne geçirdi ve maçı ise 120+3'te Thomas Müller mühürledi. Pep sezonun ikinci kupasını alıp evine giderken Klopp sezonu sadece Almanya Süper Kupası'yla tamamlamış oldu. Pep için Şampiyonlar Ligi yarı finalindeki hezimetten sonra bu kupanın ilaç gibi geldiğini söyleyebiliriz. Klopp için ise sezon başında gelen kupanın yanında gerçekten çok da başarılı olmayan bir sezon olduğu net bir şekilde ortaya çıkmıştı.
İki dev hocayı Almanya'da son kez karşı karşıya getirecek olan sezona yine bir Süper Kupa maçıyla başladık. Bu maçın en çok dikkat çeken olayı ise şüphesiz Lewandowski'nin Dortmund'la sayısız başarı kazandıktan sonra Bayern Münih'e transferi olmuştu. Üstelik bu transfer tıpkı Götze transferindeki gibi tamamen bonservissiz olarak gerçekleştiği için Bayern hem rakibinden gücünü azaltmış hem de dünyanın en iyi santraforlarından birini kadrosuna katmıştı. Borussia Dortmund ise Lewandowski'den doğan boşluğu ülkemizde de şu sıralarda forma giyen Ciro Immobile ile birlikte doldurmayı hedeflemişti. Ancak sezon boyunca esas katkıyı kimlerin vereceği konusuna ise bu maç gerçekten Dortmund adına cevap niteliğindeydi. Mkhitaryan ve Aubameyang maçta fileleri birer kez havalandırırken Dortmund sezonun ilk maçında Bayern'i yenmiş ve yine bir Almanya Süper Kupası'nı müzesine götürmeyi başarmıştı. Ancak kupayı rakibine kaptırmasının asıl sebebi belki de Bayern'in maça tam kadro çıkamaması oldu. Her ne kadar Lewandowski'yi rakipten transfer etmiş olsalar da orta saha kurgusu hiç de Pep'in istediği gibi bir kurgu değildi. Sonuçta yıla baktığınız zaman 2014 Dünya Kupası ve Almanya'dan birçok oyuncunun Bayern'de oynadığı bir yazdan bahsediyoruz. Dolayısıyla hem birçok oyuncu tam olarak sezona hazır değildi, hem de takımın bel kemiği Toni Kroos Real Madrid'e gitmiş. Henüz 31. dakikada Javi Martinez'in sakatlığıyla birlikte de Pep pek de alışık olmadığı 3-4-3 düzeniyle maçı götürmek zorunda kalmıştı. Bundesliga'da ise sezonun ilk derbisinde Dortmund 31. dakikada Reus'la birlikte öne geçse de önce Lewandowski'nin attığı golle skor 1-1'e geldi. Sonrasında Robben takımını öne geçirmeyi başardı. Özellikle ikinci yarıda oyunu tamamen eline alan Pep Guardiola ve ekibi Klopp'u bu maçta ağır bir şekilde mağlup etmeyi başarmıştı. Hatta Dortmund'un kötü geçen sezonunu onlar da bir darbeyi vurmak istemişti adeta. Zaten 2014-15 sezonu Klopp ve öğrenciler için pek iyi gitmiyordu. Aynı zamanda takımı sezon sonu bırakacağını da sezonun başında açıklamıştı Klopp. Bu şekilde takım üzerinde pozitif bir etki bırakmayı amaçlamış olsa da işler onlar için pek iyi gitmedi. Ligi Bayern'den 33 puan geride 7. sırada tamamlayan Dortmund sezonun bir noktasında küme düşme potasına kadar bile gerilemişti. Bütün bu kötü geçen sezona rağmen Klopp Pep ile başa baş maçlar çıkartmayı bir şekilde yine de başarmıştı. İkili arasında oynanan nispeten sıkıcı maçlardan biri diyebileceğimiz bir maç bu. İlk yarıda yine Lewandowski'nin attığı gol ile öne geçen Bayern maç boyu üstünlüğünü korumayı da başardı. Dortmund için zaten biten sezonda bu maç takımın Avrupa kupalarına gitme ümitlerini koruması adına önemli olsa da Klopp'un öğrencileri maç boyunca rakiplerine diş geçirmeyi başaramadılar. Maçı 3-5-2 sistemiyle oynayan Guardiola, Dortmund'un ön tarafının etkinliğini adeta sıfırlayan bu taktikle Pep'in kendi oyunundan ödün vermesine rağmen istediği sonucu almayı başardı. Ön bölgede etkinliği arttırmak isteyen Klopp 79. dakikada İlkay'ı çıkarıp Mkhitaryan'ı oyuna aldı ancak bir sonuç elde edemedi. Pep ise eski maçlarına yakın bir pas istatistiği tuttursa da bu maç üzerinde Aubameyang ve Reus arasındaki pas alışverişini kesme odaklı bir sistemle orta sahayı daha kalabalık tutarak çıkmıştı ve 1-0'lık skoru almayı başarmıştı.
O sezon Almanya Kupası yarı finalinde karşı karşıya gelen Pep Guardiola ve Jürgen Klopp Almanya içerisindeki son eşleşmelerinde izleyicilere de enteresan şeyler yaşattı. Bu enteresanlık maç içindeki olaylardan ziyade maçın sonundaki olaylarla ilgili. İki takımın da ileri uçta gol üretmekte zorluk çektiği maçın 90 dakikası Lewandowski ve Aubameyang'ın karşılıklı golleriyle berabere bitti. 3-5-2 taktiğiyle maça başlayan Pep'in hedefi yine aynıydı. Ancak Klopp bu maça özel 4-3 ile çıkmış. En ön üçlüsünü Reus, Kagawa, Aubameyang ile kurmuştu. Klopp'un bu taktiği fena işlemese de Kagawa'nın ön uçtaki bitiricilik eksikliği gol bulmalarını engelledi. Zaten Dortmund'un golü de o çıktıktan 4 dakika sonra gelmişti. 70. dakikada Kagawa yerine oyuna Mkhitaryan girerken Aubameyang ise en uca geçti. Zaten gol de ondan geldi. 68. dakikada sakatlanıp oyundan çıkmak zorunda kalan Thiago'nun yerine oyuna dahil olan Robben de maçı tamamlayamadı ve 84'te yerini Götze'ye bıraktı. Maçta dengeler iki uzatma devresinde de bozulmadı. Penaltılarda ise 2-0'la Borussia Dortmund gülen taraf oldu. Bayern tam tamına 4 penaltı atışından yararlanamazken Dortmund İlkay ve Kehl ile golleri atıp tur atlayan taraf oldu. Maçtaki son penaltıyı Pep'in özel seçimiyle kullanan kişi Neuer oldu. Neuer'in ayak hakimiyetine hayran olan Pep daha sonraki dönemlerde onu bir maçta orta saha oynatmayı bile düşündüğünü ancak Bayern as başkanı Rummenigge'nin ısrarıyla bu fikrinden vazgeçtiğini söyleyecekti. Almanya'daki son karşılaşmayı Klopp kazanırken ayrıca Klopp'un kötü giden sezona rağmen kupayla veda etme şansı da olacaktı. Finale çıkmayı başardı çünkü burada Dortmund. Ancak finalde dönemin formda takımı De Bruyne'li Wolfsburg'a 3-1'lik skorla kaybedip sezonu kupayla bitirme şansı ellerinden alınmıştı. Tabi burada Pep Guardiola bir sezon daha Jürgen Klopp olmadan Almanya kariyerine devam etti. Bakalım o dönemde neler yapmış. Sezon başı Süper Kupa finalinde Wolfsburg'la karşılaşan Bayern normal süresinde berabere biten maçta penaltılarla kaybetti. Wolfsburg'da De Bruyne ve Schürrle gibi tanıdık isimler de vardı. Bundesliga'da Tuchel'in Dortmund'u ile çekişmiş 88 puan toplayıp 10 puan farkla yine rahat diyebileceğimiz bir şekilde lig şampiyonluğunu elde etmişti. Almanya Kupası'nda da yine Dortmund'u finalde yenip şampiyon oldu. Pep'in artık en büyük odak noktası olan Şampiyonlar Ligi'nde ise yine yarı finale kadar geldiler. Ancak burada Atletico Madrid'in daha defansif anlayışını geçmekte zorlandılar. Kendi evindeki ilk maçı 1-0 kazanan Atletico deplasmanda 2-1 kaybetmesine rağmen deplasman golü sebebiyle burada finale çıkan takım oldu. Hatta buradan sonra Pep Guardiola'nın Bayern'deki yarı final laneti bile konuşulmaya başlanmıştı. Çünkü 3 sezonda da yarı finalde elenen bir Bayern Münih gördük. Tabi Almanya döneminde bu iki hocayı genel olarak kıyaslayacak olursak bu Pep Guardiola Jürgen Klopp rekabetinin sadece bir başlangıcı niteliğindeydi. Toplam 8 maçta iki hoca da 4'er kez sahadan galip olarak ayrılmayı başarmıştı. Sezon içi maçlarında genellikle kazanan taraf Guardiola olurken kupa tarzı tek maçta elemelerde ise Dortmund daha başarılıydı Jürgen Klopp'la birlikte. Tabi burada takımını yapılandırmaya çalışan ve nispeten rakibine göre daha fazla kaynağa sahip olan Guardiola ve Almanya'daki saltanatın son dönemlerini yaşayan, elindeki genç yetenekleri rakiplerine kaptıran ve düşük bütçeye sahip olan Klopp karşılaştı diyebiliriz.
Bu eşleşmenin Almanya ayağında net bir kazanan belirlemek pek kolay değil bence. Her ne kadar ligde Bayern kazanmış olsa, dominasyon kursa da hem kafa kafaya baktığımızda maçlar yakın hem de karşılıklı kupa maçlarında Dortmund'un daha başarılı olduğunu görüyoruz. Tabi Avrupa tarafında ise yine daha başarılı bir Bayern Münih vardı. Buradan sonra İngiltere'ye geçen Klopp, Liverpool'un başında şampiyonluk kovalayacak bir takım kurmaya hazırlanıyordu. Ama bunun için neredeyse sıfırdan bir ekip yaratması gerekiyordu. Belki bunu mükemmel bir şekilde gerçekleştirecekti. Ancak bir sene sonra yine en büyük rakibi Pep Guardiola Manchester City'nin başına gelecek ve belki de Klopp'un alabileceği kupaları oldukça sınırlayacaktı. Buradan sonrası ise beni en çok heyecanlandıran kısım Liverpool-Manchester City rekabeti. Belki de tarihin en büyük teknik direktör rekabetine doğru ilerliyor olacağız. Akıllı teknik direktörlere özel olarak buradan şimdiden izleyebilirsiniz. Ancak beklerseniz de bir iki hafta içerisinde zaten yeni video geliyor olacak. Serimizin 4. bölümü de var. Şimdiden spoiler'ı vermiş olayım. Bayağı heyecanlı olacak.